Günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Aslında genelde bu tip haberleri böyle haber merkezleri başlığa ya da manşete çekerken hani biraz gündemin rutinliği ya da yoğunluğu da göz önünde bulundurulur ama çok yoğun gündeme rağmen bugün Yeni Şafak ABD Türkiye için güvenlik sorunu manşetini başlığını manşete çekmiş. Esasen temelde sizin bu anketten çıkarttığınız sonuç nedir acaba?
Şimdi doğrusu bugün benim yazı günüme de denk geldi. Dolayısıyla evet, Türkiye'nin çok farklı gündemleri var. Son zamanlarda içeride ve dışarıda özellikle işte terörle mücadele konusunda son dönemde alınan başarılar. Tüm bunlara baktığımız zaman sanki çok sıcak bir gündem varken böyle bir manşet ya da işte bu böyle bir araştırmanın manşete taşınması konusu çok haklı bir soru. Türkiye'nin son 10 yıldır özellikle 15 Temmuz öncesi ve sonrası yaşadığı olaylara baktığımız zaman dış politika ağırlıklı olduğunu söylememiz mümkün. Yani Türkiye içinde bulunduğu durum ya da karşı karşıya kaldığı olaylar bir iç politika meselesi, bir bölgesel meseleden öte içinde bulunduğu durum hem dış politika hem de dış politikadaki işte müttefiklerimiz, işbirliği yaptıklarımız, çeşitli işte uluslararası kurumlarda aynı çatı altında olduğumuz, olmadığımız ülkelerden kaynaklandığını görüyoruz. Dolayısıyla bu anlamda baktığımız zaman Türkiye'nin en önemli meselesi nedir ve bundan sonra neye yöne evrileceğiz sorusunu sorduğumuz zaman ister istemez dış politikayı göze alacağız. Zaten söylüyoruz işte ya dış politika veya salgın gibi Türkiye dışında, Türkiye'den kaynaklanmayan, içeriden kaynaklanmayan etkenler olmazsa işte şu noktaya geliriz, şunu başarırız, ekonomide şöyle olur, iç siyasette böyle olur diyoruz. Dolayısıyla Türkiye'nin bu gündem itibariyle ya da işte hangi sıcak gündemde olursa olsun her davranışını dış politika, dışarıdaki gelişmeler, dışarıdaki ilişkiler yönünden ele almak zorundadır. Bu anlamda da baktığımız zaman ne yazık ki karşımıza Amerika Birleşik Devletleri çıkıyor. Şimdi tabii yani böyle hasmane Amerika karşıtlığı yapmak ya da işte bu tip hasmane davranışlar şüphesiz hiçbir ülkenin menfaatine değil. Ama halkın gündemine baktığımız zaman halk bir şeyi çok iyi görüyor. Evet, Türkiye Amerika arasında ilişkiler iyi değil? Peki niye iyi değil? Bunun altını dolduruyor araştırmalarda halk. Öncelikli olarak PYD, yani Suriye'de kurulmak istenen bir terör koridoru. Yani dolayısıyla bu konuda bilinçli bir tercih yapıldığı zaman, bilinçli bir analiz yapıldığı zaman Türkiye ile Amerika arasındaki ilişkilerin 2011'den sonra bozulmaya başladığını görüyoruz ve bu 2011'de Suriye'deki olaylara denk geliyor. Yani dolayısıyla araştırmada ABD ile Türkiye arasındaki ana sorunların başında PYD meselesinin konuşuluyor olması, tartışılıyor olması çok doğru bir tespittir. Amerika Birleşik Devletleri Suriye konusunda Türkiye'ye diz çöktürmek istiyor. Türkiye'yi pes ettirmek istiyor. Türkiye'nin Suriye konusunda direncini kırmak istiyor. Suriye'de bir terör koridoru kurmak istiyor ve bunu yapmak için de içeride dışarıda hangi enstrümanları kullanacaksa hepsini kullanıyor. Dolayısıyla ekonomi açısından da baktığımız zaman Türkiye'ye yönelik ekonomik operasyonların arkasında Türkiye'nin Suriye'de Amerikan projesine direnmesinden kaynaklanıyor.
Kaynaklanıyor. Amerika tarafı,
İçerideki terör olayları dinliyorum.
özür dilerim efendim. Sürem çok daraldığı için şunu da özellikle sormak istiyorum. Araya girdim, sözünüzü kestiğim için özür dilerim Hüseyin Bey. Amerika ekseni tarafından o işte 15 Temmuzlar, Suriye'nin kuzeyinde teröre desteği, işte bugün halen daha McKenzie'lerin verdiği fotoğraflar vesaire, toplum bunu görüyor. Peki Rusya açısından işbirliğinin geliştirilmesine ilişkin süreci nasıl özetlersiniz? İşbirliği yapsın mı sorusuna yanıt %72.2. Benim daha çok ilgimi çeken stratejik ortaklık yapsın %58.2.
Şimdi tabii çok doğru bir tespit. Yani araştırmada Türk halkı Amerika ile ilgili düşüncelerini söylerken ve altını doldururken aynı şeyi Rusya'da da görüyoruz. Şimdi Rusya meselesinde de birincisi bölgesel sorunlar açısından baktığımız zaman Türkiye ile Rusya'nın işbirliği yapmasının neticelerini artık iyi tahlil etmeye başladı. Yani nedir? İşte Suriye meselesinde 2017 Ocak ayı itibariyle Rusya ve Türkiye aynı şekilde İran'la Astana süreciyle başlayan bir süreç ve 2011'den 2017'ye kadar her gün katliamların, efendim her gün işte yerinden edilen insanların Türk sınırımıza her gün binlerce mülteci gelirken 2017 yılından itibaren bu üç ülkenin başladığı sürece baktığımız zaman çok net bir şekilde görüyoruz ki farklı saflarda olsalar da, farklı taraflarda olsalar da en azından durağan bir sürece girdik. Yani çözüm arayışı başladı. Silahlar sustu, anayasa masası kuruldu, diyalog masası kuruldu ve 2017'den bu yana en azından Suriye'de yerinden yurdundan edilen insan sayısının çok daha azaldığını, Türkiye sınırına gelen insan sayısının çok daha azaldığını, acaba geriye dönüşler konusunda bir takım iyimser faaliyetlerin başladığını görüyoruz. Dolayısıyla Türkiye-Rusya ilişkisinin nihayetinde bölgede iki ülkenin stratejik işbirliğine dönüşmesi halinde birçok sorunun da beraberinde çözüleceğini gösteriyor. Tabii burada çok net bir şekilde yine araştırmada görüyoruz ki Türkiye ile Rusya arasındaki hem enerji konusundaki işbirliği hem de ticari anlamdaki işbirliği öne çıkıyor. Bu da önemli. Yani Türkiye ile Rusya niye işbirliği yapmalı sorusu çok net bir şekilde karşılıklı hak ve çıkarı, karşılıklı çıkarları öne çıkardığını görüyoruz. Bu da önemli. Evet, yine araştırmada çok önemli bir mesele daha var. Türkiye ile Rusya sadece Suriye konusunda değil, sadece Libya konusunda değil, 28 yıldır bitmeyen Karabağ sorunu konusunda da bir orta yol bulabildiğini gösteriyor. Bu da çok önemli. Dolayısıyla Rusya komşumuz, Karadeniz'den komşumuz, artık ne yazık ki Suriye'den de komşumuz. Dolayısıyla aynı kaderi, aynı coğrafyayı paylaştığımıza göre işbirliği kaçınılmaz. Bu açıdan baktığımız zaman burada da araştırmaya katılan <clears throat> Türk halkının çok pragmatist davrandığını, meseleleri öyle hasmane bir şekilde değerlendirmeyip altını doldurarak cevaplar verdiğini görüyoruz. Dolayısıyla böyle bir süreçte dış politika gündeminde, dış politikada halkın gündeminde ne var sorusu aslında halkın dış politikaya ne kadar yakından ilgilendiğini de gösteren bir araştırma olarak değerlendiriyorum.
Ben bu son sözünüze yürekten katılıyorum. Gerçekten hani nasıl derler, süreci okuma, hani bizim mesleki deneyimlerimiz var. Siz bizim ustamızsınız, daha iyi belki örneklemlendirirsiniz. Gerçekten Toplum, işte medyanın, medyada yorum yapanların ya da işte süreçte bazı işte böyle küçük kışkırtma noktaları olur ya, siz de takip ediyorsunuzdur mutlaka. Onların önünde bir öngörüyle meseleyi özümsemiş ve yorumlayabilmiş gibi gözüküyor. Çıkartılan galiba sonuçlardan bir tanesi de bu sizin tam son sözünüzde ifade ettiğiniz mesele galiba.
Yani çok net görebiliyorsun. Mesela Yunanistan meselesi böyle çok öne çıkarılıyor. Bakıyorsun Türk halkı böyle Yunanistan meselesini o kadar çok önemsediği yok. Yani hani orada yani Yunanistan'ı ciddiye almıyor. Yani dolayısıyla bunu görebiliyorsunuz. İşte Orta Doğu'daki gelişmeleri görebiliyorsunuz. Hem dış politikada hem ticarette hem diğer alanlardaki işbirliklerinde çok pragmatik bir yaklaşım sergilediğini görüyoruz araştırmaya katılanlar. Biz de baktığımız zaman doğrusu bunu görebiliyoruz. Yani aynı şekilde düşünüyoruz.
Doğru.
Yani şey olarak baktığımız zaman, reel olarak baktığımız zaman Amerika Suriye konusunda ya da işte Suriye'deki PYD konusunda kendisi bir takım takılmış, tutunmuş ve onda asla geri adım atmıyor. Diğer konuları ona bahane ediyor. FETÖ, PKK konusunda yine Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'yi anlamıyor. Anlamamakta ısrar ediyor. Çünkü orada kendi bildiği var. Bu açıdan baktığımız zaman hem Türkiye-Amerika ilişkileri açısından hem Türkiye'nin gelecekte nasıl bir yol izleyeceğine ilişkin pragmatik olarak baktığımız zaman işte enerji nerede, ticaret nerede, işbirliği halinde hangi küresel sorunlar daha da azalacak, bütün bunlara baktığımız zaman bu araştırmaya katılan halkımız ya da vatandaşlarımız çok net bir şekilde meseleyi görüyor aslında. Tablo bu. İşte Amerika ile hele hele S-400 meselesinde ki Türkiye'de ne yazık ki böyle bazı böyle halkın kafasını karıştıracak, işte Amerikasız olmaz, işte F-35'leri alırsak mahvoluruz, perişan oluruz.
İşte haftaya Biden'la görüşünce ne olacak falan, değil mi? Yani oralarda bile o izleri görmek mümkün.
Tabii yani oralarda böyle bir takım beklentiler var.
Doğru.
Buna bakıyorsunuz mesela Türk halkının %70'i S-400 doğru oldu diyor.
Doğru.
Çünkü S-400'ün ne olduğunu artık çok net bir şekilde biliyor. Bir saldırı silahı değil. F-35 bir saldırı silahı. Bizim öncelikli olarak bir savunma mekanizmasına ihtiyacımız var. S-400 bir savunma mekanizması. Önce kendimizi savunalım.
Kendisini savunamayan bir ordunun ya da işte bir ülkenin taarruz yapma şansı yok. Taarruza <laughs> geçme imkanı yok. Dolayısıyla burada bile çok ince, çok böyle net bir yaklaşım görüyoruz. F-35 konusunda Amerika'nın ikiyüzlülüğü, tutarsızlığı, hatta F-35'lerin satın alınması halinde daha sonra işte bu son dönemde yaşadığımız yedek parçasından tutun işte yazılımına kadar vesairine kadar neyle karşılaşacağız bilmiyoruz. Yani nihayetinde Karabağ konusunda Türk İHA'ları işte Azerbaycan'da görev yaptığı için ya da işte Azerbaycan Türk İHA'larından satın alıp Karabağ'da kullandığı için ne yaptı Kanada? Ben size artık optik kamera vermeyeceğim dedi. Şimdi böyle bir dışa bağımlılık da söz konusu. Şimdi F-35 konusuna baktığımız zaman burada aynısını görüyoruz. Yani dışa bağımlılığı aslında halkımızın bu araştırmada ne kadar işte istiklalini düşünen, bağımsızlığı konusunda ne kadar hassas olduğunu da gösteren bir sonuç olarak değerlendiriyoruz. Kimseyle düşmanlığı yok. Kimseyle problemi yok. Kimseyle kavga etmek istemiyor. Kimseye düşmanlık etmek istemiyor. Ama kimseye de bağımlı olmak istemiyor.
Bu kadar açık ve net. Sayın Likoğlu, çok teşekkür ederim. Bizi kırmadınız, yayınımıza katılıp sorularımızı yanıtladığınız için.
Estağfurullah. Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Size ve değerli Yeni Şafak'taki meslektaşlarımıza saygı ve selamlarımızı iletin.
Sağ olun.
Efendim.